Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bu oyunun adı Panik. Bir bilmeyenleriniz varsa kısacası şöyle anlatayım. Bir market var. Marketin içindeyiz ve hemen şöyle ve bug'a girdi. Neyse ve biz de bu marketten kaçmaya çalışıyoruz. Ee, e, şey tuvaletten bir temizlikçi var. E, markette kaldığımız için, e, eşyalarımızı alamadığımız için o bizi takip ediyor. Hemen şöyle please spam'ı. Evet. Şöyle bekleyelim. Gelin. Gelmek üzereler. Tamam. Bu kadar oyuncu bize yeter. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Şöyle başlayalım. Evet. Başladı. Oyuncu modu. Lütfen katil olayım. Bakın normal marketimizdeyiz. Acaba ne alsam ya? Pasta mı alsam? Doku kutusu mu alsam? Ne alsam bilmiyorum ya. Markette birazdan kapanacak. Şöyle. Bazı yerleri benim ezberlemem lazım. Evet, kilitleniyoruz. Ve işte buradaki saçma robotumuz geliyor. Evet. Katil orada. Aa, katil benim. Katil oldum. Evet arkadaşlar, katil olduk. Heh, kızgın moda gireceğiz şimdi bakın. Gel bakayım sen buraya, ne yapıyorsun? Vakum, vakum için sol kliğe tıklayacağız. Böyle güzel bir oyun. Oyun size on dakikalık bir süre veriyor ve bu süre içerisinde eğer e, kazanamazsanız sizi oyun şey öldürüyor. Yani öldürüyor dedim de kazanamıyorsunuz ve biz kazanıyoruz. Bu arada ilkten katil olmak çok şanslı bir şey. Aa, vakumum bitmiş. Şöyle on tane oyuncu var. Üstte gözüküyor. üç kalpleri var. üç kalplerinin hepsini bitirirsek onları öldürmüş oluyoruz. Gel siz bakayım. Gelin. Şöyle hadi.
Yok. Dur şimdi, dur dur dur. Ben onları takip etmez miyim? Ama arkalarında çantamsı gibi bir şey var. Bir onlardan benim olduğumu algılayabiliyorlar. Mesela gülen yüzken kötü yüze dönüyor. Evet. İki tane Roblox Slender'ı burada dolanıyor. Öldürdüm, bir kalbi gitti. Şimdi kaçın, kaçın. Gelin, gelin. Vakum çalışıyor mu? Bak bir kalbi kaldı. Kaçmaya çalışıyor. Gel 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 gel. Adamları bir takip etmeyeceğim. Acaba ne yapacaklar? Bak şu bir kalpli kız çok kendini derde sokuyor var ya. Kendini çok derde sokuyor bu kız. Bak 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 şimdi. Hop hop hop. Öldürdüm onu. Gel gel gel. Sen öldün. dokuz oyuncu kaldı üstte masumun gördüğü gibi. Böyle. Çok güzel bir oyun. Beni eğlendiriyor. Arada sırada oynuyorum böyle. Alo. Kız A F K. Ah, öldürdüm. Çıktı oyundan. Evet. Şöyle bakalım, orada iki kalpli bir kişi var. Hemen kaçmaya çalışıyor. Bak bak. Bak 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 bak. Kaçamazsınız ki. Kaçış yolunuz yok bir kere. Haydi. Gel gel. Şöyle gel. Neyse. Ben şöyle. Herkes birbirinden kaçıyor. Hop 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 hop. Öldürdüm. Bir kalbin kaldı. Evet. Çok güzel ilerliyoruz. Herkesi öldürüyoruz. Şöyle şuradan gitsem, kandırsam onu. Bakın her zaman yenileniyor. Şöyle seni aldık. Bakalım neler varmış, neler varmış. Evet. Bir sürü oyuncu gitti. Hem başka oyuncu var mıdır diye bakıyorum. Var mı? Bakalım. Aa, burada var. Bakın. Gel gel gel. Gel şimdi. Hop hop, seni de Slender. Aa, oyundan çıkacak kesin. Değil mi? Öldüreyim bari seni.
Aa, kaçıyorlar. Aa evet. Bütün şey, bütün görevleri tamamlayınca kaçıyorlar. Mesela gördüğünüz gibi. Aa, bak bak bak. Marketteki görevleri tamamlamamaları lazım kaçmaları için. Kaçmamaları için tamamlamaları. Türkçeyi unuttum. Aa, şok, şok. Evet. Arkadaşlar e, uyuduk. Tamam. Hmm. Yavaş yavaş bitiriyorlar. Bak şimdi. Bakıyorum. Oyuncu kalmadı. Doğru düzgün zaten adam da öldüremedim. Dört falan üç kişi öldürdüm. Kaçıyor musun benden cidden? Cidden kaçıyor mular? Ya abicim size bir şey yapmayacağım. Gelin. Bak şimdi bak. Bir gelin. Ya bir gelin. Ya Barış. Bak şu şu şu, şu kızı takip edeceğim. Bir kalpli. Erkek mi o kim? Ha, şu çocuğu takip edeceğim. Hadi. Bu arada ıı, adamların düşürdüğü eşyaları toplaya toplaya puan kazanıyoruz. Ve bu puanlarla ise ıı, ne yapıyorduk ya? İşte gel gel. Okumla çektim. Hayır, nasıl gelmiyor? Ben onu anlayamıyorum. Bak tam ucundayım. Benimle baş başa selamlaşıyor. Hadi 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 hadi. Evet. Sonsuz döngüye yakalandım. Ya ucumdasın. Ama ha sonunda bak bir kalbi kaldı. Şöyle. Şimdi oradan onları kesmeye çalışacağım. Ama kesemedim. Evet, ilk turdan katil oldum. Şöyle. Gel sen gel gel. Gelin siz bir. Şöyle güzelce onları öldürelim. Evet, ölmek üzereler. Şu oyuncu. Bak şimdi. Oradan gideceğimi sanıyor ya. Bak bak. Bak şimdi bak. Onu nasıl kandıracağım? Bak bak bak. Kandıramadım.
Şunları alayım ben. Kontrol. Öldürdüm. üç oyuncu kaldı. Gel şimdi sıra sende bak. Seni yakalayamıyorum. Seni yakalayamıyorum. Şimdi sıra sende. Onu bir öldüreceğim. Öldürmek üzereyim. Yakınlaştım. Hop hop hop. Öldürdüm. İki oyuncu kaldı. Galiba kazanacağım. Ya kazanamayacağım. Bir oyuncu kaldı, o da nerede? Şöyle şu taktik kullansam, şöyle hile yapsam. Yok. Neredesiniz siz be? Tekrardan buradan gitsem. Hop, hop, hop. Kesin şu buzdolaplarının olduğu yerdedir var ya. Veya benden kaçıyordur. Evet. Bulamadık. Nerede bu? Yok. Oyundan mı çıktı? Evet. Aha orada. Bak şimdi bak bak bak. Bir dakika kaldığı için bana her şeyi gösteriyor. Adam oradan gidiyor ya. Şöyle yapsam. Şöyle. Hop hop gidemezsin. Benden kaçış yolun yok evladım. Aa, çocuğum, kızım. Her neysen. Bak. Gel benimle hadi anlaşalım. O eşyaları da bana ver. Hadi. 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 Aa. Ah. Ucu ucuna. Nerede o? Göremedim ki. Kesin bir yerden kaçtı. Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi sen ama hırsızlık yapıyorsun yani. Kardeşim kaçmana gerek yok. Sadece bir, bir, bir şey yapacağım. Bitti ya. Nününününün. Evet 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 ölmek üzere. Şuradan gidersem. Hadi. Öldü. Ee, gördüğünüz gibi burada istatistikleri veriyor. Kapatalım. iki yüz yirmi beş para ve yüz elli iki X P olmuş. Evet. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Evet, biraz biliyorum. Normalde on beş dakika çekecektim. Biraz e, şey oldu.
Ee, on iki dakika falan oldu. Umarım eğlen, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, siz neydi ya? Ha, hoşça kalın. Bay bay.